Allah-u Teala bir melek yarattı. Sidretül Münteha'nın altında. Bu melek, tabi Allah-u Teala'nın azameti, büyüklüğü nihayetsiz olduğu için mahlukatının da yarattıklarında da bazılarına azamet vermiştir. Nispi olarak. Yani o ona göre büyük, o ona göre küçük. Mevla Teala'ya nispet taalluk etmez, o hiçbir şeye nispet edilemez. Efendim. Ama tabii bizim şu anda dünyada gördüğümüz işte dağlar, tepeler, en yüksek olanlar, en büyük olanlar işte 2000 metre, 3000 metre. Bunlardan bahsediyoruz. Dünyanın en zirve noktasına çıkıyorsun işte kaç bin metreyse yani. Efendim, 4-5 bin metreden yukarı bir şey yok. Ama Allah-u Teala'nın yarattığı mahlukat içerisinde orduları, melek orduları var. مَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ اِلَّا هُ. Rabbinin ordularını ancak kendi bilir. Yani ne kadar ordusu var. Ve onların azametini, büyüklüklerini. Mesela Estaizu billahi ellezîne yahmilûnel arşe. Arşı taşıyanlar diyor Kur'an-ı Kerim. Arşı taşıyanlar hamele-i arş. Gafir suresinde. Ondan sonra ve yahmilu arşe rabbike fevkahum yevmeydin semaniye. Mahşer günü Rabbinin arşını 8 melek taşıyacak buyuruyor. 8 melek. Arş ne demek? Yani arş ve se'a kürsiyü semavat vel ard. Allah'ın kürsüsü gökleri yerleri kaplamış. Şu ağırlığı düşünün. Yani nasıl bir kutru var, genişliği var, arzı var, yani tuğlu var, boyu, eni. Gökleri yerleri kaplamışsa bir şey. Ya bu kürsü mel kürsiyyu fil arşi illa ki halkatin mulkatin fi ardı felat. Arşın yanında kürsü ne kadar kalıyor? Bütün gökleri yerleri kaplayan bir mahluk, bir kürsü. O da sonradan yaratılmış. Onun için mahluk oluyor tabii. O kürsü arşın yanında ne gibi oluyor? Çölün ortasına attığın bir misket gibi, bilya gibi diyor. Şimdi o zaman arş ne kadar oluyor? Peki bu arşı kim taşıyor? 8 melek taşıyacak diyor kıyamet gününde. Şimdi dünyadayken kaç taşıyor? Hadis-i şeriflerde diyor 4 melek taşıyor. Arş bunların omuzlarında. Tabi arşı taşıyamadılar. Çok ağır gelince çok zorlandılar. O zaman Mevla onlara ne öğretti? La havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billah. Çok okuyun buyurdu. Onlar la havle zikrine başladılar. Arş onlara hiç geldi. Onun için ben diyorum ya, 40 tane vitamin hapı alacağına, yani yine hapını al da, ben de alıyorum, sebepler alemindeyiz. Ama la havlesiz iş olmaz. Çünkü Allah'ın yardımı olmadan bir güç kuvvet yok yani.
Efendim işte çok halsizlik var, vücudumda kuvvetsizlik var. Hepinizin genel manada Ramazan olsun, dışında olsun, oruçlu, oruçsuz fark etmiyor çok. Ve millette, toplumumuzda ne diyorsunuz ona? Halsizlik Türkçesi. Vehen diyor Arapça da. Mesela Evliyaullah ulema tespit etmişler. Diyor bir hafta 130 kere her gün ya kaviyyü ya metin, ya kaviyyü ya metin, ya kaviyyü ya metin. 130. Sayılarda şifreler var. İleri geri yapma. 130 kere bir hafta ya kaviyyü ya metin zikret, denenmiştir diyor, vücudundaki bütün halsizlik izale olur. Biz sana yeme içme demiyoruz. Et yeme, süt içme demiyoruz. İftarında, sahurunda tabii ki kuvvetliye şeyinde, yani hurmanı, şusunu, busunu, vitaminini al ama Allah'ın ismini zikretmeden Celle Celaluhu kuvvet bulamazsın. Çünkü la havle ve la kuvvete, kuvvet, kudret yok illa billah, Allah'ın yardımıyla var. Onun için efendim arşı taşıyor bu melekler. Neyle taşıdılar bunu? La havleye devam ederek. Mevla onlara çare öğretti. Hal böyle olunca bunların uzunluğu, büyüklüğü, sen arş nereye? Onların boynunda. Da Amerika yeniden Ay'a 40 küsür sene sonra bilmem adam göndermeye kalkmış da bilmem. Ay neresi ya? Ay şurası. Ay şurası. Biz neden bahsediyoruz? Yedi kat semanın tabakatının fevkinde kürsüden sonra ta arş-ı âlâyı söylüyoruz. O arşın boynunda olduğu melekler nasıl anlaşılabilir? Onların büyüklüğünü hangi cihaz ölçebilir? Hangi makineye, hangi bilim, bilmem teknolojik alete sığabilir? Aletler patlar ya. Onun için o arşı taşıyan melekler, yedi kat yerin dibinde onların ayakları. Yedi kat yerin tohumunda diyor. Tohum Arapçada tohum, yani en dibine deniyor. Yedi kat yerin dibinde ayakları. Daha birinci kat sema göbeklerine geliyor. Arş onların omuzlarında. Kur'an'da ayet var arşı taşıdıklarına dair. Hadi hadis-i şerifler zaten bunların bütün tafsilatını beyan ediyor. Böyle melekler yarattım Allah buyuruyor. Benden gayrisi bilemez onların sayılarını, güçlerini, kuvvetlerini Mevla buyuruyor. Cibril Emin hakkında zî kuvvetin inde zil arşı mekin. Arşın sahibinin katında çok kuvvetlidir buyuruyor. Ona nasıl kuvvet vermiş? Bir kanadıyla efendim gökleri yerleri sallar. Bir kanadını şöyle yapsa öyle şurada burada zelzele olmaz. Yeryüzü kayar. Tümü. Bir kanadını böyle şöyle yaparsa.
600 kanadı. Allemehu şedidül kuva. Necim suresinde kuvvetleri şiddetli olan Cibril öğretti ona buyuruyor. Efendim, onun için bu işler imanla çözülecek işler. İtikatla anlaşılacak işler. Gayba iman meseleleri. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Görmediklerine iman edenler. Zaten ben görmediğime inanmıyorum desen kafir olursun. Allah'ı da görmüyorsun o zaman. Biz gayba iman ediyoruz. Onun için bu ayetleri, hadisleri anlamak bize kolay geliyor. Bir adamın gayba imanı yoksa zaten onu neyine ikna edeceğim yani? Ben görmediğime inanmam diyen adam zaten. Ruhunu da görmüyor, ruhsuz demektir. Aklını da görmüyor, akılsız demektir. Beynini de görmüyor, beyinsiz demektir. Ben buna ne anlatacağım yani? Onun için biz Müslümanlarla ilgili konuşuyoruz. Şimdi bu meleği yaratmış kurban olduğum Allah'ımız Celle Celaluhu 1000 senelik mesafe gitsen uzunluğunu aşamazsın. 1000 senelik mesafe nedir? Arşı taşıyanlara göre bu daha kısa çok. 1000 senelik mesafe. Ondan sonra 1000 tane baş vermiş. Ne olacak? Her başta 1000 tane dil vermiş. Her dilde 1000 tane lügat vermiş. Tesbihat yapıyor, tesbihat. Melâke-i kiram hazaratı. Mesela kaç tane başlı mahlukat görmüyor musun? Mevla ne hayvanlar yaratıyor. Değil mi? Kaç başlı var, kaç ayaklı var. Ne var? Bir başı yaratan iki tane baş yaratamaz mı? Birini yapana 1000 tane nedir? Yoktan yaratana daha sipariş mi veriyorsun yani? Bunu yapabilir misin, şunu yapamaz mısın acaba? Bu fabrika mıdır ki makinesi uymadı da bizde o boyutta makine yok abi falan desinler yani. Zaten ol dedim oluyor, öl dedim ölüyor. Bütün emirleri, hükümleri kafla nun arasında diyor. Kün demek ne demek? Kafla nun arasında ol dediği oluyor. Şimdi sen yani saçma sapan işler. Allah'ın ve alâ külli şeyin kadir. Her şeye kadir olduğunu konuşup da, okuyup da, efendim, zikredip de hala bu nasıl oluyor, şu nasıl oluyor? Ya ben esas sana şaşırıyorum ya. Senin gibi adam Müslüman nasıl oluyor? Bir akıllı bunu nasıl konuşuyor? Yani kimden bahsediyoruz? Allah'tan bahsediyoruz. Ben sana ben mi yapıyorum diyorum da sen şaşırıyorsun yani. Bu mübarek melâke-i kiramı niye anlatıyoruz? Bu mübarek tesbihat yapıyor. Tesbihat yapınca efendim arş onun sesinin güzelliğinden sallanıyor, titriyor. Arş-ı âlâ titrer diyor.
Sa'd ibn Muaz Hazretleri sahabe-i kiramdan efendim Evs kabilesinin seyyidi, lideri, o mübarek büyük zat idi. O vefat edince ihtezzel arşu limevti Sa'd ibn Muaz. Sa'd ibn Muaz vefat ettiği zaman arş-ı âlâ titredi buyuruyor. Sahih hadiste geçiyor. Şimdi Allah Teala arşı bizden irtibatlı kıldı. Bizden haberdar oluyor. İbadetlerimizden, taatlerimizden efendim bazı şeylere efendim gazaplanıyor. Değil mi? Mesela bir insan hanımını boşadığı zaman arş-ı âlâ titrer buyuruluyor. Niçin? Ebgazul halal ilallahi talak. Boşanmak, boşamak zarurette, mecburiyette helaldir ama Allah'ın en kızdığı helal, Allah'ın en sevimsiz helalıdır diyor. Ya onun için insan, bak demek ki orada ibadet yapıyorsun veyahut da bir Allah dostu vefat ediyor, arş titriyor, ondan üzülüyor. Gökler yerler ağlar mı? Ağlar. Bak Firavun geberdi, ordusuyla beraber 1.600.000 ordusu Kızıldeniz'in dibinde balıklara yem oldu. فَمَا بَكَتْ عَلَيْهِمُ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ. Gökler yerler onların ardından ağlamadı diyor. Niye ağlamadı? Çünkü onlar kafir idiler, Allah'a asi idiler. Gökler yerler sevindi, memnun oldu. İtikatsız kefereler geberdi gittiler diye. Ama bu ne demektir? Allah'ın dostları olduğu vakitte, onlar öldüğü vakitte gökler yerler ağlar buyuruyor. İşte geçen bir hadis-i şerif okuduydum size. Namaz kılan, secde ehli, zikir ehli, bir insan vefat ettiği zaman secde ettiği, efendim, devam ettiği mescit ağlıyor, namaz kıldığı mihrap, işte geçen derste anlattım, mihrap illa imamın kıldırdığı yer demek değil. Bir insanın ibadetine devam ettiği yer onun mihrabıdır dedim ya. Mihrap ağlıyor, secde ettiği toprak ağlıyor, seccadesi ağlıyor. Ya, gökler yerler ağlamaz diyor gavurlar geberince. Ama dostlarım vefat edince ağlar buyuruyor. Bu mübarek melek 2000 sene evvel Allah Teala Adem Aleyhisselam'ı yaratmadan 2000 sene evvel yarattığı bu melek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Miraç gecesi bu meleği gördü. Yani Sidretül Münteha'nın altında yaratılan dedim ya işte 1000 senelik mesafede uzunluğunu bitiremezsin yani. 1000 tane başı, 1000 tane dili, her dilde 1000 lügattan tesbihat yapıyor. Bu tesbihattan arş titriyor. Ve Miraç gecesi bu meleği gördüğü zaman o kadar tesbihle meşgul oluyor ki meleklerin tesbihatı hakkında müstakil bir bab açacağım. 3. 4. ciltlerde. Çok acayip tesbihatları var. Kimsenin aklına, ağzına gelmeyen. Hadis-i şerifler bize bunları beyan etti. Efendim, bu melek tesbihatla çok meşgul olduğu için şeyi işitmiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin selamını işitmiyor.
Çünkü gürül gürül yani gökler yerler inliyor onun tesbihatından. Onun için işitmiyor. Hazreti Cibril diyor ona, hâzâ Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aleyk. Ey diyor, <laughs> mübarek diyor yani neyse o melek arkadaşına. Ha Muhammed seni ziyarete geldi, sana selam veriyor diyor. O zaman febesata cenahayni ahtarayn, iki tane yeşil kanadı var. İki yeşil kanadını açıyor. Efendimizin selamını alırken seviniyor, açıyor. Hatta mele semavat vel arz. Kanatları gökleri yerleri dolduruyor. Alemleri dolduruyor. Meleklerin kanatlı olduğu Kur'an'da geçiyor. Onların büyüklüğü Kur'an'da geçiyor. Ondan sonra ve kabbelen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem beyne ayni. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onun ve kabbelen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem beyne ayni. Geliyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i iki gözünün arasından o mübarek melek öpüyor. Öpüyor ve diyor ki ebşir ya Muhammed. Fakat gafarallahu leke ve li ümmetike bi bereket şehr Ramazan. Ey Muhammed sevinebilirsin, sana bir müjde vereyim diyor. Ramazan ayı bereketine Allah senin bütün ümmetini mağfiret edecek diyor ya. Bu Ramazan'dan bunlar af olur, kurtulur diyor ya. Çünkü işte senede bir geliyor mübarek, tertemiz ediyor gidiyor ya. Zekatını, fitresini, maddi, manevi temizlik.